Yayınıma hoş geldiniz. Taşerona kadro mecliste diyoruz. Evet, konuşuyorduk, konuşuyorduk, konuşuyorduk. Artık meclis ikinci torba yasaya taşerona kadroyu getiriyor. Ve şu anda meclise gelen ikinci, gelecek olan ikinci torba yasanın içerisinde bu da var. doksan bin taşeronun kadro almasında, doksan bin işçinin kadro almasında büyük bir mecra, büyük bir yol açılmış oldu. Yani yasal yol. Artık bu süreç hızlandı. Şimdi bu kadroyu alması beklenen branşlar hangileri? İsterseniz favori gözüken ve bu torba yasa içerisinde kimler kadro için o torba yasada olacak? Şimdi onlara değinelim. Kurumlardaki yemekhane çalışanları. Tabii ki kurumun ayrılmaz bir parçası, bir bütün aslında. İsterdim ki iki bin on sekizde onlar da geçseydi kadroya ama ne var ki geçmişe bir şey yapacak bir şey yok. Şimdi olanı düzeltme tabii ki çabamız. Yemekhane çalışanlarının bu torba yasa içerisinde olmalarına kesin gözüyle bakılıyor. Ve sırada kim var? O dönem belli aksaklıklardan dolayı kadro alamayan bir kısım H B Y S ve radyoloji çalışanları var. Onlar da bu süreçte ikinci torba yasada haklarına kavuşacaklar. Şimdi bu torba yasada tabii ki kimler kadro alacak diye düşünecek olursak en ön saflarda o dönem alamayan H B Y S çalışanlarının ve radyoloji çalışanlarının olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi gel gelelim misafirhane çalışanlarına. Misafirhane çalışanları konuk evi gibi birçok tabii ki dinlenme yerlerinde, öğretmen evlerinde, buralarda misafirhanelerde çalışan bu işçilerimiz iki bin on sekizde bu kadro müjdesini kaçırdılar. Ama şimdi bu torba yasada onların olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Gel gelelim kit işçilerine. Kamu iktisadi teşebbüs işçileri için de tabii ki önemli ve güzel haberlerimiz var. Kamu iktisadi teşebbüs işçileri de bu süreçte, evet bu süreçte kadro alacaklar. Onlar için de bu torba yasada genişçe yer var. Yani verilen sözler bir bir yerine getiriliyor. Seçim öncesi verilen sözler E Y T gibi çok büyük tabii ki çözüm bekleyen emekçi sorunlarının oluşturduğu yoğun çalışma ve zaman yetiştirmedi, yetişemedi seçimde bu çözüm sürecinde. Yani bir kadro çözüm süreci vardı. Bu kadronun tabii ki geri kalanlarının kadro alması noktasında şimdi kit işçileri de artık bu çözüm potasına giren işçilerimizden.
dört Aralık mağdurları, dört Aralık kıstası konunca, örneğin beş Aralık ve yedi Aralık'ta işe başlayanlar, örnek veriyorum. Bunlar da tabii ki bu haklardan faydalanamadılar birkaç günle, evet birkaç günle. Ne oldu? Tabii ki işlerinden oldular, kadroyu da geçemediler. Bu büyük bir buhran oluşturdu bu kesimde. Haklı değiller mi? Bir haftayla kadroyu kaçırmak tabii ki nasip deriz ama bir taraftan da çabalarız yeniden almak için. Biz insanız, bu konuda serzenişler çok da haksız değil aslında. dört Aralık mağdurlarının da bu torba yasada olması kuvvetle muhtemel. Belli kıstaslar getirirler mi? Belli şartlar getirirler mi? Onu özellikle torba yasanın ayrıntıları açıklanınca göreceğiz. Tabii ki bu işçilerimiz içerisinde pek de göze gelmeyen, pek akla gelmeyen fedakar işçilerimiz de var. Örneğin bir çalışanın doğum izni ve benzeri hastalık, evlilik ve benzeri gibi birçok izinleri olduğu zaman onların yaptıkları işler aksamasın diye o dönem joker çalışan diye çalışan taşeron işçiler vardı. Yani kişi doğum izninden gelince joker çalışana çıkış veriliyordu. Bu şekilde çalışan işçiler bu kadro sürecinde çıkış aldıkları döneme bir de denk gelince ne yaptılar? Kadrodan oldular. Şimdi onların da sevinmesi ve kadroya geçiş zamanı. doksan bin kişilik kadro listesinde bu joker çalışanların olmasına da kuvvetle muhtemel olarak bakılıyor, büyük ihtimal olarak bakılıyor. Kiralık araç şoförleri, sizi unuttum sanmayın sakın. Tabii ki kurumda önemli işler, lojistik hizmetlerde önemli bir rolünüz var. Bu, evet, bu bir gerçeklik. Kiralık araç şoförlerinin de yoğun talepleri var aslında. Artık biz de kadroya geçelim diye. Haklılar mı? Haklılar. Bu yönde, bu torba yasada onların olmasına da kuvvetle muhtemel, evet, büyük bir olasılık olarak bakılıyor. İkinci torba yasada doksan bin kişilik taşeron kadro listesinde bu müjdeye onlar da inşallah kavuşacaklar. Heyecanlı bekleyiş, büyük bekleyiş devam ediyor. Bu büyük bekleyiş tabii ki beklentilerimiz haklı olan gerekçelere dayanıyor. Şimdi gel gelelim şehir hastanelerine. Şehir hastaneleri pandemide olağanüstü işler yürüttüler. Birçok Avrupa ülkesinde hasta için yatacak hastane, yatak ve solunum cihazı bulunamazken şehir hastaneleri fiziki açıdan oluşan ve çeşitli sağlık personeli çokluğu ve yetişmiş personelin çokluğunun yanında tabii ki donanımlı her yönden ferah hastaneleriyle şehir hastaneleri çalışanlarının taşeronları da umutla ve büyük bir heyecanla bu kadro torbasındaki kontenjanlarını bekliyor.
Kontenjanı derken tabii ki burada da bir kıstas yapılacak mı? Hepsi dahil edilecek mi? Özellikle şehir hastanelerinin çabasını, şehir hastanelerinin emeğini de unutmamak gerekiyor. Çok büyük bir gayret, çok büyük bir hizmet ve tabii ki çaba gösterdiler. Bu yönde onların hakkında çıkacak olan karar da tabii ki hepiniz için ve hepimiz için büyük bir merak konusu aslında. Şehir hastanelerinin çalışanlarının da kadroyu geçmesi çok mühim bir adım. Mecliste ikinci torba yasada olacak olan bu düzenleme şimdiden işçilerimizi heyecanlandırdı. Tabii ki nasıl heyecanlanmasınlar? Bu yönde önemli bir gayret ve çaba sarf edilirken tabii ki yoğun gayretin neticesinde bu çabanın nihayete erdiğini görmek de olağanüstü bir müjde olsa gerek. Evet, taşeron, taşeronla ilgili, taşeronla ilgili bu kanun, bu yasa düzenleme doksan bin kişinin kadro alması ikinci torba yasada oluyor. Verilen sözler tutulacak ve daha önce Sayın Bilgin'in bu yetişmedi, bir sonraki e, mecliste olacak dediği günleri yaşıyoruz. Gerçekten umutlu olmanın, mutlu olmanın adı bu olsa gerek. Mecliste ikinci torba yasada olacak olan bu adımla tabii ki her şey çok daha iyi olacak. Meclis bu yönde önemli adımların ve önemli atılımların tabii ki buradaki merkezi, milletin iradesi. Değerli emekçiler, hangileriniz olacak tabii ki yayınlarda konuşacağız, görüşeceğiz. Ama size saydığım birçok meslek grubunun bu torba yasada olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu yöndeki kararlı tutumumuzu tabii ki çağrımızı yineliyoruz. İşçilerimiz en iyi hak ediyor. Değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.